Günaydın. Sabahın 7'si. Ben 6'da kalktım. Bugün de böyle. Yine tatil falan deyip de 2.80 yatmıyorum. Uyanınca illaki yataktan kalkacağım, yani yatamıyorum. Beyindim süt kahve yaptırdım. Ondan sonra biraz sonra kahvaltıya geçerim. Oradan bir havuz. Ondan sonra bugün işlerim var. Bugün şu saçları da halletmem lazım gelmişken. Saçları boyatacağım. Sarı saçlarımdan ben suçluyum. Can Can gel. Bak bugün işimiz çok, işimiz çok. O yüzden parça parça sizlere göstereceğim. Tutoş. Senin yeşil gözlerine kurban olurum. Şuna bak, şuna. Ha. Bak. Bak. <laughs> Ay, ay kucağıma çıktı. Aslında var ya ben... Gel tamam. Gel yat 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 yat. Yat. <laughs> Aslında ben var ya kedilerden çok ürken birisiyim. Neyse köpeği daha çok severim. Ay sütlü ya kahve süte mi gidiyor bu? Anam patileri batıyor vallahi üstüme. Kızım evladım sen niye kucağıma zıpladın? Şu anda hadi gel ben seni aşağı indireyim gel. Gel. Gelme gelme orada dur. Orada dur ne olur. <laughs> Ben seni uzaktan seveyim gelme kızım değil mi? Heh. Sen orada dur. Pislik. Sakın atlama. <laughs> Şu anda kediyle mücadelem var. Evet bir kahve içeyim ondan sonra devam edeyim. Heh. Aferin sen orada yat öylece. Sabah kahvaltılıkları göstereyim size. Kekler, poğaçalar, simitler. Tatlı, tatsız, tuzlu, tuzsuz. Envai çeşit. İsterseniz tost yaparsınız. İsterseniz poğaçalarla, simitlerle devam edersiniz. Evet şurası poğaça standı. Sabah meyveleri.
Reçeller, tereyağları, ballar, kaymaklar hepsi böyle birer porsiyonluk. Önceden daha böyle kendin kesiyordun. Şimdi herkese birer ufak tabak haline veriyorlar. Hijyen bakımından reçelleri, tereyağları bunlar da ufak birer porsiyon. Domatesler, yeşillikler, salatalıklar, peynir çeşitleri. <laughs> Peynir çeşitleri deyince hep niyeyse kaşar aklıma geliyor bir şey, hani lafın arasında kötü bir şey söyleyeceğimiz zaman peynir çeşidi diyoruz ya, geldi aklıma. Kaşarlar, peynirler, salamlar. Hepsi var ya, o kadar kaliteli ki ama mallar neler. Hiçbir şekilde de kötü, sahte ürün kullanmıyorlar. Yumurtalar, patatesler, sucuklar, börekler, patatesli yumurtalar. Sabah içerseniz çorba bile var. Ama hiç kimse, eskiden herkes kendisi alıyordu. Şimdi koyucuların arkasında istiyorsun, onlar tabağa koyup veriyorlar. Artık hiç kimse elini değdirmiyor. Geldim. Buraya özgü tahinli çörekleri var. Öyle harika ki. Tahinli çörek aldım. Bir dilim kek, biraz zeytin, peynir çeşitleri, salam. Şurada da pankek. Niye fısır fısır konuşuyorum? Etrafımda insanlar var. Rahatsız etmek istemiyorum. Patates kızartması, bir parça omlet. Ondan sonra 2 dilim karpuz aldım buz gibi. 2 de kayısı. Birazdan içeceklerim de gelir. Öyle işte. Hadi bana afiyet olsun. İçeceklerim de geldi. Her zamanki gibi ananas suyu. Ananas suyu acayip derecede yağ yakıyor. Bunu unutmayın. Eğer ki limonlu naneli su içmiyorsanız ananas suyu muhakkak tüketin çünkü yağ yakıyor. Bir fincan da açık çayım geldi. Tamam. Bir şey belirteceğim. İnsanlarımız o kadar tedirgin olmuşlar ki var ya. Hadi normalde. Bak şu anda mesela kapıda sağlıkçı lokantaya girerken bile ateşinizi ölçüyor. Elinde aletiyle. Ondan sonra insanları içine alıyor. Şu tarafta erkenciler var benim gibi. Onları çekmeyeyim şöyle. Bakıyorlar. <laughs> Hani yemek yiyorsunuz, boğazınıza bir şey takılıyor, öksürüyorsunuz. Ya da soğuk bir şeyler içtiğiniz zaman illaki boğazınız gıcık yapıyor. Öksürdüğünüz zaman bütün millet size bakıyor direkt. O kadar insanlarımız tedirgin olmuş ki. Ciddi diyorum, o kadar tedirginleşmişler ki her öksüreni Covit zannediyorlar. Suratınıza bakıyorlar. Yani yutuyorsun artık öksürüğünü. Böyle tık kalıyorsun. Dün öyle oldu. Boğazıma bir şey mi takıldıydı? Ha yok. Klimadan. Klima çarpmış biraz beni. Tabii klimayla yatmıyorum ama soğuktu. O da ondan sonra terliyorsun, soğuk bir şeyler içiyorsun. Boğaz gıcıklandı. İçiyorum. Suyu içiyorum. Hala gıcık oldu. Öksürüyorum. Lokantada kafalar bana çevrildi böyle. Ben kafamı kaldırdım. Ne? Dedim ya, tek kaşım havaya kalkınca inmez benim de, sinirlendim. Ne? Ya Covit falan değilim. Hiç geçtim ya dedim ben de şeyden. Tabii ya. <laughs> İnsanlarımız çok tedirgin olmuş. En ufak bir öksüre, hapşıra Covid'sin diye yaklaşıyorlar. Yani o kadar kötü bir durum ki var ya, onu izah etmek istedim size. Yani millet artık birbirinden korkar olmuş. O derece. Antalya'ya yolunuz düşerse bu tahinli çörekten muhakkak yiyin. Bu da onların kendilerine has çörekleri. Tahinli, tatlı şekerli. Ben böyle tahinli tatlı şeker, lafa bak şeker, tatlı şekerli çöreklere bayılırım. O yüzden de geldiğim zaman muhakkak bundan yiyorum. Merhabalar.
Merhabalar efendim. Bugün saçımızın güzel bir şekilde röflesini yapacağız. Tedavisini yapacağız. Botoksunu yapacağız. Cam gibi saç çıkacak. Sonucu görün.
O zaman ilk başta.
İlk başta boyamızı yapıyoruz. Röflemizi yapıyoruz. İşlemimiz botoksla sonlandırıyoruz.
Tamam, başlayalım mı?
Başlayalım hadi bakalım.
Hadi bakalım.